أهلا وسهلا بكم في المستوى الثالث من كتاب إسطنبول. القراءة النص الأول. Nasıl bir ev arıyorsun? Nasıl bir ev arıyorsun? Gamze, Mehmet Ali. Merhaba, ben Gamze. Ev ilanlarınızı görüp geldim. Mehmet Ali. Merhaba Gamze Hanım. Yeni bir hayat emlak ofisine hoş geldiniz. Gamze. İstanbul'da çalışmaya başladım ve acil olarak iş yerime yakın bir ev arıyorum. Mehmet Ali, nasıl bir ev arıyorsunuz? Kiralık mı, satılık mı? Gamze, kiralık. Mehmet Ali, hangi semtlerde ev arıyorsunuz? Gamze, Levent'te çalışıyorum. Bu nedenle bu çevrede oturmak istiyorum. Mehmet Ali, peki kaç odalı bir ev düşünüyorsunuz? Gamze, bir oda, bir salon ya da iki oda, bir salon benim için uygun olabilir. Mehmet Ali, Gamze Hanım, yalnız mı yoksa ailenizle mi ya da bir arkadaşınızla mı yaşayacaksınız? Bu soruyu soruyorum çünkü bazı ev sahipleri bekara ve bakara ev vermek istemiyorlar. Gamze, yalnız yaşayacağım. Mehmet Ali, öyleyse sizin için Levent ve çevresinde yalnız yaşamaya uygun güvenlikli 1+1 ya da 2+1 doğal gazlı evlere bakabiliriz. Peki ev için ne kadar kira düşünüyorsunuz? Gamze Hanım, iş yerime ve şehir merkezine yakın bir ev için 2000 ile 2500 TL civarında bir kira ödeyebilirim. Mehmet Ali, evet, şu anda elimde size uygun iki ev var. Önce bilgisayardan bunları size göstereyim. Sonra evlere bakarız.
Bu evlerden birinin kirası 2000 lira. Diğerinin kirası 2250 lira. 2000 liralık evin metrekaresi daha büyük. 2250 liralık ev ise deniz manzaralı ve metro, tramvay, otobüs gibi ulaşım araçlarına daha yakın. Bu evden yürüyerek ulaşım araçlarına gidebilirsiniz. Gamze, evin ulaşım araçlarına yakınlığı benim için çok önemli. Bu yüzden bu ev benim için daha uygun. Mehmet Ali, isterseniz ben size daireyi gezdireyim. Böylece daha kolay karar verebilirsiniz. Peki, hemen gidelim. بعد قراءة النص المطلوب منكم aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. فلنجب على الأسئلة وفقا للنص. Gamze Hanım nasıl bir ev arıyor? 2. Emlakçı hangi evleri öneriyor? Tavsiye ediyor yani. Evler arasındaki farklar neler? ما هي الفروقات بين البيوت؟ Gamze Hanım hangi evi görmek istiyor? Neden? Sizce Gamze Hanım evi beğenecek mi? Beğenmek يعجب bi أو يحب. Siz nasıl bir evde oturuyorsunuz? هي الخطاب أو المحادثة حتكون nasıl bir evde oturuyorsunuz? Yeni bir eve taşınırken neler dikkat ediyorsunuz? ما هو نوع البيت الساكنين فيه؟ وعندما تكونوا تحبوا أن ترحلوا ما هي الأشياء التي تنتبهوا لها في التأجير أو الشراء؟ إلى اللقاء.